Efendim bugün Dalyan'dayız. Üretimden ihracata ve istihdama, Türk ekonomisine, dolayısıyla kent ekonomisine büyük katkılar sağlayan DALKO, Dalyan Su Ürünleri Kooperatifi Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Arif Yalılı yanımızda. Efendim yayınımıza hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum. Sizler de hoş geldiniz.
Çok teşekkür ediyorum. Önce şunu öğrenmek istiyorum. Ee, yarım asırlık bir tarihsel süreç var galiba DALKO ile ilgili. Ee, önce bu süreçten başlayalım. Daha sonra iki bin on yedi ve sonrasını konuşalım istedim.
Tabii ki yani DALKO Dalyan, DALKO Dalyan Su Ürünleri Kooperatifi bin dokuz yüz yetmiş bir yılında Köyceğiz ilçemizin, Dalaman'ın ve Ortaca'nın Köyceğiz'e bağlı olduğu yıllarda e, müştereken bu bölgeye hakim kurulmuş. E, şu anda da mevcut Türkiye'nin en büyük su ürünleri kooperatifi, dalyancılıkla iştigal eden. Dalyancılıkla derken e, şunu belirtmek istiyorum. Dalyan. Dalyanın anlamı balık tuzağı demek.
Hı hı.
Bu kanalın üzerinde kurulan ahşap sistemlerin ismi Dalyan. Bu belde de ismini oradan alma zaten Dalyan diye. Faaliyetimize devam ediyoruz. Geldik tabii iki bin yirmi üçlere. Ama tabii ki bu iki bin, bin dokuz yüz yetmiş bir yılından bugünlere gelinceye kadar çeşitli dalgalanmalar oluyor. Ee, bizler de ben şahsım Arif Yalılı olarak bin dokuz yüz seksen altı yılında ilk idareye gelen bir kişiyim. iki bin iki yılına kadar idarecilik yaptım bu kooperatifte. iki bin ikide ayrıldık gittik ama bu iki bin iki ile iki bin on yedi yılı arasında e, ciddi bir dalgalanmalar oldu kooperatifte. iki bin on yedide neredeyse kayyum atama hesapları yapılır duruma geldi. Mecburiyetten e, bir daha gelme hasıl oldu bize.
Hı hı.
Bir ekip.
Yani bir enkaz mı devraldınız o süreçte?
Şimdi tabii ki hep böyle e, şeyler yapılır ama gerçekten çok zor durumda bir kooperatif. Milyonlar, milyonlarca lira bir borç, iki bin on yedi yılında iki üç milyon T L borç, o zaman trilyon deniyordu.
Hı hı.
Çok ciddi rakamlar. altı yedi ay maaşını almayan bir kırk personel, şu anda seksen personelimiz var. Devam ediyoruz. Neyse biz dünü bıraktık biz bir kenara. Tabii ki iki bin on yediden sonra ciddi derecede bir uğraş verdik. Ee, Artık şu an itibariyle Türkiye birincisi. DALKO Dalyan Su Ürünleri Kooperatifi, dalyancılıkla uğraşan Türkiye'nin en büyük kooperatifi. Nerede var kooperatifimiz? İşte e, tabii ki asıl sözlerime başlar biraz geç oldu. E, özür diliyorum.
Estağfurullah.
Ülkemizin başı sağ olsun. Yani şimdi e, Hatay ismini geçecekti. Oradan zaten şimdi hemen e, söylemek durumunda kaldım. Bizim bu kooperatifin e, canlı sevkiyatı ön planda. E, günlük on bin on beş bin kilo bir balık çıkartıyoruz mevsimsel olarak. Bir yaz devresinde, bir kış devresinde. En büyük pazarımız Mersin ve Hatay bizim. Oradan Arap ülkelerine geçiyor. Bunun yanında İzmir. İzmir üzerinden de yurt dışına gidiyor.
Hı hı.
Bu şekilde bir pazarlama sistemimiz var.
Evet.
Şimdi bu canlı sevkiyatın yanında e, dünya birincisi olan bir ürünümüz var. Havyarımız var.
Hı hı.
Yıl bin dokuz yüz, e, pardon iki bin bir yılında kurum olarak İtalya'ya davet edildik. E, bu İtalya'daki seksen iki dünya ülkesinin katıldığı bir şeyde, e, yarışmada diyeyim artık, çünkü bütün dünya ülkeleri katıldı. E, Dalko'nun havyarı birinci geldi İtalya'da.
Yani ödül kazanmış bir aslında kooperatiften bahsediyoruz.
Tabii ki yani İtalyanların böyle hatta hatta Yunanlıların bile o, eli titreyerek oy verdi Türkiye'ye.
Evet.
Bakma şu de, deprem esnasında gerçekten Yunan Türkiye bir kardeşçe bir şey verdi. O da bir, tabii sevindirici bir şey. Ee, böyle bir ürünümüz var elimizde. Dünya markası bir ürünümüz devam ediyor. Bunu üretmeye devam ediyoruz.
Ürün çeşitliliğinde başka neler var? Bildiğim kadarıyla kefal var, sazan var.
Şimdi tabii ki e, öncelikle Dalyan, Dalyan ismi kefalle çağrışım yapar.
Yanlış biliyorsam düzeltin.
Gerçi karetta ne kadar öne geçmiş ise de Dalyan'ın simgesi Dalyan kefalidir. Ee, Türkiye'de en özel kefal burasıdır. Hep yıllardır ihracata gider. Bunun sebebi de bu Köyceğiz Gölü'nün dünyanın sayılı ayaklı göllerinden bir tanesi olmasıdır. on iki saat, on iki saat deniz gölü akıyor, on iki saatte göl denizi akıyor.
Sanırım üç tane var. Evet.
Köyceğiz Gölü'nde inanılmaz, inanılmaz bir mineral zenginliği var. Balığı muhteşem. Yani çoğu ülkemizin belli bölgeleri, işte İstanbul ve diğer e, Karadeniz bölgesinde kefale balık gözüyle bakmazlar. Ama dalyan kefalini bir yeseler arkasını ararlar, hiçbir balığı tercih etmezler. Bu kadar da iddialıyız bu konuda.
Başkanım, ben Karadenizliyim. Dolayısıyla <laughs> merak etmeye başladım şimdi.
Yani tabii ki Karadeniz'in nasıl hamsisi varsa bizim bu bölgesel olarak da kefal dendiği zaman hem de herkesin bütçesine uygun, herkesin e, güvenerek bolca balık yiyebileceği bir ürün bizim dalyan kefalimiz.
Evet.
Köyceğiz Gölü çok zengin bir göl.
Tu, sürekli karışım gelgitten dolayı e, Köyceğiz Gölü'nde ciddi derecede bir levrek yetişir kefalden sonra. Bu hakiki deniz levreği. Bunun yanında e, yayın, sazan, yılan balığı ciddi derecede. Bu Köyceğiz Gölü Ege ve Akdeniz'in kesiştiği noktaya, İztuzu sahiline e, yaklaştıkça orada da bir gölümüz var, Sülüngür Gölü. Burada da şöyle binde dokuzlara ulaşan bir tuzluluk oranı var. Dolayısıyla burada denizde olan balıklardan, lagosundan tutun, lüferinden tutun, işte diğer denizdeki olan balık türlerinin neredeyse yarısı o gölde de mevcut. İşte çupra, lidakisi, mırmırı, tekiri, hepsi sokkan balığından tutun, onlar da şey, az da olsa onlar da var. Ama tabii ki bizim en önemli istihsalimiz başta kefal. Kefalin tabii ki iki bin on yedide geldikten sonra bu zor durumdan kooperatifi kurtarmak için
Başkanım önce şeyi bitirelim isterseniz, sonra iki bin on yediye gelelim.
hı.
Ee, ürünleri saydınız. Üretim kapasitesi ne kadar? Bu konuda bilgi verin.
Tabii yıllardır e, yıllık işte iki yüz elli bin, üç yüz bin, üç yüz elli bin kiloları e, bulun, bulup böyle sürekli dönen bir e, yıllık istihsalimiz vardı. Bazı kendi sistemlerimizi uygulayarak, kendi sistemlerimiz derken e, bir şey ithal etmiş değiliz ama e, ben bölgesel olarak ilk tarımdan başladık. E, işte balıkçılık zaten eskiden beri e, amatörce bir balıkçılığımız var. Ben dalma hastası bir insanım. Amatör dalgıcım. Dolayısıyla e, daldığım süreç içerisinde yasanın bize öngördüğü, burada dalyanlarda kullanabildiğimiz bir tel örgü ölçüleri var. E, teknik elemanlar bunu üç çarpı üçte karar vermişler. üç santim göz genişliğinde. Ben bu dalgıçlığından dolayı bunu e, göz genişliğini üç buçuğa çıkartan Türkiye'deki tek kurum benim. DALKO olarak, yani benim derken e, DALKO'yu temsilen söylüyorum.
Kooperatif olarak.
Kooperatif olarak biziz DALKO. Neden üç buçuk santime çıkarttık? İşte dalgıçlığın verdi. Ben e, iki yüz ve iki yüz elli gramlık balıkları elimde tutup tel gözlerinden geçişini sağlayabilir miyim diye hesap ederken, çünkü iki yüz ve iki yüz elli gramlık balıklar da yumurtalı. Hı hı. O balıkların yumurtasını atmasını istedim hep. Başarılı da olduk bunda. O balıkları tonlarca böyle her yıl elli yüz ton civarında üretime balık bırakıyoruz biz.
Evet.
Hı hı. Bu balıklar da yumurtalı. Ee, artık işsizler, istihsal başladı. üç yüz elli tondan dört yüz elli oldu. dört yüz elliden beş yüz elli oldu. Gidiyor böyle. İnşallah Belli engeller çıkmazsa milyon kilolara kadar ulaşacağımıza inanıyorum ben.
Peki bu üretimi kaç kişilik bir istihdam kapasite sağlıyorsunuz?
Şimdi ortak ortak sayımız olarak bizde yedi yüz elli ortağımız var. yedi yüz elli ortak sayımız olarak. Ama bizde bir de ortağın dışında seksen bir e, dalyancılık kendi kooperatifin işiyle uğraşan sabit işçimiz var bizim.
Yani kooperatif bünyesinde seksen kişi.
Kooperatifin ortağı değil ama işçimiz. E, sendikalı, Tarım İş Sendikası mensubu hepsi. Sigortalı. seksende personelimiz var. Gece ve gündüz elli dört bin dekarlık bir alan kontrolümüz altında tutuyoruz. Tabii e, sıkıntılarımız var mı? Çok ciddi sıkıntılarımız var. Bu kooperatiflerin yaşa- yaşaması, daha ileriye gitmesi için yasal düzenlemeler gerekli. Yasal düzenlemeler gerekli. İnşallah bir gün buraya kadar getirebilirsek bunu, herhalde yetkililer bu Türkiye'deki bu kooperatifleri bir araya toplar. Herkesin derdini dinleyerek yeni bir yasal düzenleme getirilir diye düşünüyorum.
Başkanım, bir de merak ettiğim şey ihracattaki payı nedir e, toplam üretimin?
Şimdi tabii, tabii biz kültür balıkçısı değiliz. Yıllık belli bir kapasitemiz var. Bu kültür balıkçılarının yanında belki kayda değer bir rakam değil. altı yedi yüz bin kilolar. Çünkü milyon kilolardan bahsediyoruz kültür balıkçılığında. Ama bu da lazım doğalda. Bölge insanının e, ucuz balık yemesi için. İşte kendi ilçelerimizde, Köyceğiz ilçesinde, Dalaman ilçesinde, Ortaca ilçesinde, Muğla ilimizin değişik yerlerinde kendi şubelerimiz var. Kooperatif merkezinde kaç paraya balık satılıyorsa o şubelerde de her gün günlük sabah çıkartıp kendi araçlarımızla sevkiyat yapıyoruz. Oralarda da e,
Dağıtım.
kendi ilimiz insanlarına, ülke insanımızın neresinde denk gelirse onları da sunmuş oluyoruz.
Dış pazar.
Hatta dış, dış pazar olarak da tabii ki e, öncelikli en büyük pazarımız e, Akdeniz bölgesinde Mersin ve Antakya. Antakya. E, bir de İzmir. Toptan alıcılarımız e, bu bölgelerde. Bunun yanında küçük alıcılar da herkes gelip buradan merkezinden balık alabiliyor. Böyle devam ediyoruz. Tabii bu balığın yanında dediğim gibi şimdi e, ikinci özel ürünümüz havyar. Bunu Türkiye'de en büyük üreticisi biziz. Hatta yeni başladığımız bir sistem var. Bu balık havyarını, botarga dediğimiz mumsuz olanını e, granül haline getirdik. Kristal toz şeker gibi. İtalya ve Kanada'dan talep vardı ama talep var da gönderemiyoruz çünkü benim önceliğim ülke insanı yesin. Hele hele bir, bir Covid ortamı geçirdik bu ülkede. O süreç içerisinde herkesin bunu yemesi gerekiyordu. Bu balık yağı takviyesi alması gerekiyordu. Onun için iç piyasaya sunuyoruz ve devam ediyor. Tabii ki daha da artış olursa ihracata da göndereceğiz.
Evet.
Balık, balık yumurtası ve mavi yengeç. Türkiye'de mavi yengeçin bol olduğu Adana bölgesi, e, Keşan Enez bölgesi ve Muğla ilinin işte bu Dalyan'ımızda mavi yengeç var. E, kendimizin de asıl işlerimizden bir tanesi turizm olması dolayısıyla turizmin bir parçası haline getirdik biz bu mavi yengeci. Bu merkezde hazırlıyoruz, pişiriyoruz, kırıyoruz, saklama kaplarına koyuyoruz. Günübirlik Dalyan'a gelen misafirlerimiz buraya uğruyor, canlısını seyrediyor. Zaten e, karetta kaplumbağalarla akraba olduk. Her an görmek mümkün. Evet. Karetta kaplumbağaları görüyor. Arzu yemek isteyen buradan alıyor. Ciddi derecede bir ülke ekonomisine e, girdisi var. Her mavi yengecin katma değeri devlete de bir katkıda bulunmuş oluyor.
Bir de çevreye duyarlılığınız var. Bunu birkaç defa birkaç yerde okudum ve gördüm.
Şimdi e,
Çevre duyarlılıktan da, duyarlılığından da bahseder misiniz birkaç cümleyle?
tabii ki bunu bunu söylemeye bile gerek yok. Biz doğma büyüme bu, buralıyız. Burayı korumak bizim asli görevlerimizden bir tanesi. Ee, hem turizmin içinde hem burada hem denizi dalıp dibini bilen bir insan olarak tabii ki biz burayı korumak zorundayız. Bir devamı olması lazım. Geri kalan nesillere bırakmamız lazım. Fırsat buldukça kendi personelimizden iki üç tane dalgıçlar var. O dalgıçlarla zaten kara temizliğini sürekli her gün yapıyor, yapıyoruz. Gölün dip temizliğinde yılda üç beş sefer değişik bölgelerde dip temizliği de yapıyoruz, devam ediyoruz.
Başkanım, ben son olarak iki bin on yediden sonraki süreci sormak istiyorum. Ee,
iki bin on yedide tabii ki o kötü günleri geçtik çok şükür. Ee, her şeyi temizledik. Ee, borçlarımızı temizlerken e, kooperatifimizin işletme belgesinin olmadığı da gündeme geldi. İşletme belgesi olmayınca neler yapamıyoruz? Havyar üretimi yapamıyoruz, mavi yengeç işleme yapamıyoruz. Dolayısıyla bir proje hazırladık. E, ilgili birimler, işte Tarım İl Müdürlüğü e, kontrolünde kabul, kabul gördü projemiz. Geldik, başladık çok şükür ilk üç yıl içerisinde iki bin on yedi ve iki bin yirmi e, yıl içerisinde o projemi de bitir, bitirdik, projelerimizi entegre tesis haline getirdik. E, daha sonra dediler ki bu böyle bir tesise üret, e, e, paket arıtma tesisi olması lazım. Arıtma tesisimizi de bitirdik. Hatta arıttıktan sonra göle verelim dedik. İlgili kurumlar müsaade etmedi. E, arazi sulamaya verdik. Onu da böylelikle bitirmiş olduk. Artık yani şu anda e, yapılabilecek bütün yatırımları, tabii ki bir şeyler yapmak istersen bitmez. Daha da var tabii kafamızda belli projelerimiz var. İnşallah işte önümüzdeki on bir Mart'ta on gün sonra da tekrar genel kurulumuz var, seçimimiz var.
aday olacaksınız.
Ee, valla ortaklarımız bırakmıyor bir devre daha. Aslında gençlere tabii ki bırakacağız. Aday olan gençlerde daha üç dört ay önce ortak aldığımız çocuklarımız E, kendi oğlanlarımızla yaşıt olan kişiler var, arkadaşlarımız var. Tabii ki yedi yüz elli ortağın yedi yüz ellisi de aday olabilir. Kim gelirse bizim idarecimiz saygıyla karşılarız, başarılar dileriz. Bize ihtiyaç olursa her zaman yanlarında oluruz. Kurum bizim kurumumuz, ülkemizin kurumu. Yolumuza devam ediyoruz. Tabii ki deprem altı e, Şubat'ta oldu. E, Allah bir daha göstermesin. Yani çok e, feci bir durum. Bu bir felaket bu. Yani deprem de dememek lazım. O insanlara o kadar dostlarımız var ki bu bölgelerde. Yıllardır turizmin içinde çalışmamızdan dolayı o kişilerle bölgeleri biliyoruz, gidiyoruz, geliyoruz. Hep dostlarımız orada. Tabii ki orayı gördükçe içimiz parçalanıyor. Onlar orada ağlıyor, biz de onlarla beraber burada ağladık. Ee, burada biz her gün tok yatarken oradaki aç olan insanları düşünüyoruz. Elimizden geldiğince yardımcı olduk. Devam ediyoruz. Hatta iki gün sonra buradan kendi araçla, frigolu araçlarımıza balıkları yüklüyoruz. İlgili bir e, kurumlardan da yasal izinlerimizi alıp devam ediyoruz. Ön, önceliğim Kahramanmaraş'a, arkasından Adıyaman'a düşünüyorum. Daha sonra Hatay'a, bu bölgelerimize. E, bu ürünümüz var çok şükür. Biz birazcık az yiyiverelim burada. Böl- kendi bölgemizdeki insanlar rahat sıcacık evle barkında birazcık az yesin. Oradaki dostlarımıza da yardımcı olmak istiyoruz. Teşekkür ediyorum.
Başkanım çok teşekkür ediyorum. Güzel bir sohbetti.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ ol.